Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Ramazan Divanı programının bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Muhammet Enes Kala. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Ramazan ve insan hakkında konuşacağız. Ee, hocam Ramazan ve insan e, konusu çok önemli bir konu bence. Ee, öncesinde insanı konuş, konuşmak istiyorum. Ee, insan kelimesi bize ne anlatır hocam? Arkasında hangi manalar vardır?
Evet, öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, esasında Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an ve Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nde nazil olmuştur Kur'an. Ramazan'ın kadrinin, kıymetinin de kaynağı orasıdır. Ee, son on gün içerisindeyiz. Elvedaların terennüm edildiği bir zaman dilimindeyiz. Ee, bir tarafta tabii bir tarafımız mahzun. Ee, Allah bizi güzel Ramazanlara eriştirsin. Ee, dünya üzerinde e, sulhun, selametin olduğu, Gazze'nin kurtulduğu, Kudüs'ün, e, Filistin'in başkenti olduğu e, Ramazanlara erişmeyi e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii insan meselesi önemli. Ramazan'da insanı konuşuyor olmak da çok önemli. İnsan kelimesi bizim çok kıymetli kavramlarımızdan bir tanesi. Bizim insana ilişkin birden çok kelimemiz var. Beşer kullanabiliriz, insan kullanabiliriz. Ancak insanın çağrışımı çok daha felsefi ve çok daha derin. Beşer de öyle ama beşer bizim fizyobiyolojik tabiatımıza işaret eder. Bizim bedeni yapımıza işaret eder, biyolojik, fizyolojik yapımıza işaret eder. Ve biz beşeri tarafımızla e, yerginin ve övgünün konusu olamayız. Hiç kimse ten renginden ötürü yerilemez, övülemez. Göz renginden, saç renginden. Bunlar övgünün ve yerginin dışında Allah tarafından bahşedilen özelliklerimizdir. Beşeri yapımız, beşeriyet yapımız. Ancak insan dediğimiz kelime tam burada devreye giriyor. İnsan olmak, değerler alemiyle tanışmak demek esasında. İnsan kelimesinin bir tarafı nisyana dayanır, bir tarafı ünsiyete dayanır. Bir tarafı unutmaktır, bir tarafı hatırlamak, bağ kurmak, muhabbet beslemektir. O zaman şunu soracağız kendimize, değerler alanıyla ilişkilendirerek bunu ifade edeyim. Esasında Ramazan'la irtibatı da belki burada kurulabilir. İnsan neyi sevmeli?
Hı hı.
Neye bağ kurmalı, neye bağlanmalı ve insan neyi unutmalı? Unuttuklarımız, hatırladıklarımız, sevdiklerimiz ve uzaklaştırdıklarımız bizi insan kılar. O zaman değerler alanıyla bunu ilişkilendirelim. Üç değerimiz vardır. İyilik, doğruluk, güzellik. İnsan dediğimiz canlı, beşer dediğimiz canlı eğer iyiliğe, doğruluğa, güzelliğe bağlanır, onlara ülfet besler, muhabbet besler ve dostluk kurarsa neyi unutur? Kötülüğü, çirkinliği ve yanlışlığı unutur. Dolayısıyla unuttukları bir tarafa onu yaklaştırır. Yaklaştırdığı yer onu insan kılar. O halde ünsiyet dediğimiz yer iyilik, doğruluk, güzellik, nisyan dediğimiz yer ise çirkinlik, kötülük ve yanlışlıktır. Bizi, beşeri yapımızı biz irademizle, aklımızla, hissiyatımızla, vicdanımızla iyiliğe, doğruluğa ve güzelliğe rapt edersek o yolculuk bizi insan kılan bir yolculuğa dönüşür.
Evet. Ee, hocam peki insanı neden bu kadar önemsemeliyiz? Ee, insan yetiştirmeye neden bu kadar dikkat göstermeliyiz?
Şimdi tabii elimizdeki en güzel, en büyük sermaye insan sermayesidir. Bourdieu sermayeleri ifade eder, kapital sermaye, kültürel sermaye der, değil mi? Ama dünyada en kıymetli hazinemiz insandır. İnsan stoğumuzdur. Ve belki de dünya şu anda dünya tarihinde insan stoğunun en az olduğu döneme tekabül etti. yirmi birinci yüzyılda dünyanın bir tarafında bir millete soykırım uygulanıyor ve devasa kurumlarımız herhangi bir yaptırıma giremiyorlar.
Evet. Ses.
Burada işte tam tam olarak burada insan stoğumuzu güçlendirmeye ihtiyacımız var. Şimdi şu kadar basit, mutlu olmak istiyor muyuz? Hayatın gayesi nedir? Hayatın gayesi her insan için mutlu olmaktır. Saadeti uzma, büyük mutluluk. Ancak büyük mutluluk için küçük mutluluklara başvurmamız gerekiyor. Bakın bunu Aksekili, Ahmet Hamdi Aksekili çok güzel bir şekilde formülize ediyor. Saadet diyor, mutluluk ikiye ayrılır. Ancak ikiye ayrılması o mutluluğu bileşik ve karmaşık yapmaz. Basittir mutluluk, saadet dediğimiz o şey. Saadet-i muaccel diyor, aceleye getirilmiş, şimdi burada yaşamam gereken mutluluk. Saadet-i müeccel diyor, tehir edilen, tecil edilen mutluluk, ertelenen mutluluk. Şimdi muaccel mutluluk dediğimiz şey ne? Dünyada şimdi e, yaşamam gereken mutluluktur. Ve herkesin mutlu olmaya hakkı vardır.
İkinci mutluluk ne? İkinci mutluluk ise ahirette karşılaşacağımız, karşılaşmayı umduğumuz, inandığımız mutluluktur. Ancak ahiretteki mutluluk için dünya bir tarladır. Bu tarlayı iyi ekip, iyi biçmek gerekiyor. Ahiretin mutluluğunun azığı, semeresi buradan geçiyor. Eğer dünyada sadece kendimiz için değil, tüm insanlık için mutluluğu talep edebilirsek, ancak o zaman ahiret mutluluğunu kazanmaya hak ettiğimizi umabiliriz. Burasının altını kalın çizgilerle çizelim. O zaman nedir bu? İnsan, neden insanı önemsemeliyiz? Cevap şu: mutlu olmak istiyorsak insan olmayı önemsemeliyiz. Ama insandan kastım beşeri yapının üzerine inşa edilen doğrulukla, güzellikle ve iyilikle yoğrulan ikinci tabiatımızı gerçekleştirme halidir. İkinci husus, matematik problemleri vardır değil mi? Denklemler vardır. Denklemlerin çözüm kümesinin olabilmesi için eşitliğin bir tarafının sabit bir değerde kılınması gerekiyor. Sabit bir değer biçilmesi gerekiyor. Eğer iki tarafta bilinmeyen olursa o denklem çözüm kümesi yoktur. Aynı süreci topluma da yansıtmak mümkün.
Nasıl hocam?
Toplumda sorunlar yaşıyoruz değil mi? Toplumda yumak yumak, öbek öbek sorunlar var. Peki bu sorunların kaynağı kim? Beşer. Çözüm kaynağı kim? İnsan. O zaman şunu yapacağız. Bu toplumsal sorunların çözümü için bir eşitlik varsa bu eşitliğin sabit değeri nedir? İnsandır. Tüm sorunları insanda sabitleyebilirsek, tüm sorunları insana çıkarabilirsek o sorunları çözülür hale getirebiliriz. Peki bunun yolu ne? Bunun yolu şu. Dünyada yaşayan, dünyada yaşayan ne kadar insan varsa, beşeri yapıları, beşeri yapıları, fizyobiyolojik yapıları ne olursa olsun, ten renginden, ırkından, göz renginden, saç renginden onları sorumlu tutmamayı, dinlerinden, ırklarından onları sorumlu tutmamayı görüp ve gözetip onların da mutlu olma haklarının olduğunu onlara tanımamız gerekiyor.
Aslında çok basit hocam. Yani birçok bu sorunun çözümünü e, sunmak, yani dediğiniz gibi e, insanı odağa aldığımızda, insan merkezli bir e, duyar bilincine sahip olduğumuzda her şey e, kolaylıkla çözülebilecek.
Tabii şimdi nedir mesele? Şu, insanı sabitlersek şuna çıkacak yol. Can hakkı değil mi? Yaşama hakkı.
Düşünme hakkı, düşünme hürriyeti, inanma hürriyeti, e, mülk edinme hürriyeti. Şimdi bunlar temel evrensel insan haklarının koruması altında olan haklardır. Aynı zamanda İslam fıkhında, İslam fıkıh felsefesinde makasıt dediğimiz her pratik yapının üzerine inşa edildiği temellerdir. Bu temelleri yıkarsanız oraya hiçbir sağlıklı yapıyı inşa edemezsiniz. O zaman şununla e, tamamlayayım bu sorunuzu. İnsanı şundan dolayı önemsemeliyiz. Hem bu dünyada hem ahirette mutluluğu talep etmek istiyorsak insana son derece önem göstermeliyiz. İkincisi, dünyada sorunların kaynağını tespit edip, teşhis edip bu sorunları çözmek istiyorsak insanı önemsemeliyiz. Bunun da yolu şudur. Doğu Türkistan'da doğan bir bebeğin, Çin'de doğan bir bebekle, Kudüs'te, Gazze'de doğan bir bebeğin, İsrail'de doğan, Amerika'da doğan bir bebekle, Ukrayna'da doğan bir bebeğin, Rusya'da doğan bir bebekle aynı sabahın güneşine huzurla, eşit bir şekilde bakabilen sabahı inşa etmektir bunun yolu. Bunu yaparsak orada insan korunur. Bunu yaparsak dünyada herkesin mutlu olma haklarını onlara sağlamış ve kazandırmış oluruz. Bunu yaparsak insanı, insan olduğu için, insan haysiyetini, onurunu ve şerefini insan olduğu için muhafaza etmiş ve önemsemiş oluruz.
Hocam bu bilinci inşa ettiğimiz günleri görmek dileğiyle diyelim.
İnşallah, inşallah.
Ee, hocam içinde bulunduğumuz e, mübarek Ramazan ayı. Ramazan iklimi e, insani değerleri olgunlaştırmada bize nasıl katkı sağlar? İnsanlığımızı olgunlaştırma konusunda.
Evet, Ramazan ve insan çok önemli bir tema, önemli bir konu.
Evet.
Ramazan birçok şeyi hatırlatmak için esasında her yıl düzenli olarak geliyor.
Hı hı.
Hatırlatmak için diyorum çünkü bizde esasında o değerler var ama ne oluyor? Üstü örtülüyor ve unutuluyor.
Evet.
Unuttuğumuz bir şeyi bir iklim geliyor ve bize hatırlatıyor. Bir ay onu iyi değerlendirildiği takdirde bize esasında insan olma vasfımızı, vasfımızı yeniden kazandırıyor. Nasıl? Şimdi Ramazan kelimesi çok ilginç ve çok zengin bir kelime. Üç kökü olduğu ifade edilir Ramazan'ın. Nedir? Ramat kökünden gelmiştir denir. İki, Ramadi kökünden gelmiştir denir. Üç, Ramt kökünden gelmiştir denir. Bunlar ne demek ve bize ne anlatır? Ramat, kızgın güneşin toprağı ve kumu sıcaklatması, kızgınlaştırması demektir. Sıcaklık demek. Peki ne alakası var insanla? Demek ki Ramazan bir ocak gibi geliyor ve olgun olmama halimizi olgun hale eviriyor, çeviriyor ve bizi pişiriyor.
Öyle bir sıcaklıkla geliyor bize. Pişmemiz için, olgunlaşmamız için, kemalata ermemiz için geliyor. Ve bize bu halimizi, ahvalimizi ve imkanımızı hatırlatmak için geliyor.
Evet.
İki, Ramadi kökü. Ramadi ise e, ikindi yağmurları denir ya, böyle güz dönemlerinde, yaz dönemlerinin başında serinletmek için gelir. Tozu ortadan kaldırır, kirliliği ortadan kaldırır. O yağmur için kullanılır Ramadi. Bu bize neyi anlatır? Bu bize şunu anlatır. İnsan dediğimiz canlı kültürü inşa eden canlıdır. Kültür dediğimiz şey nedir? Hars, ekin, biçim, hasat. E, hasadı yapan kişi de esasında hasat edilen varlıktır. Bizim içimizde fazilet tohumları var. Erdem tohumları var. Ancak yağmur bekleriz. Bu erdem tohumları filize dursun, fidanlansın diye. Ramazan bir iklim olarak gelir, bizim ruhumuzdaki fazilet erdemleri tohumlarını, fazilet tohumlarını, erdem tohumlarının üstüne yağar ve onların filizlenmesi imkanını doğurur. Şimdi baktığımızda insan dediğimiz canlının kadim dönemde birçok faziletinden bahsedilmiş. İffet denmiş mesela, denge hali. Savurganlıkları, çılgınlıkları bir tarafa atma ve denge halinde kalma hali, iffet. İçimizde, hepimizin içinde iffet tohumu var. Hepimizin içinde cesaret tohumu var. Cesaret ne? İradeyi kullanabilme becerisi. Her şeye gitmeme, hayır diyebilme iradesini gösterebilme. Değil mi? Hepimizin içerisinde cesaret tohumları var. Hepimizin içerisinde bilgelik, hikmet tohumları var. Ramazan gelir, yağmurunu boşaltır ve nasipli olan tohumlarını açığa çıkarır ve onların filizlenmesini bekler. Bir diğer kök daha vardı değil mi? Ramt. Ramt da kılıcın keskin olması için onun dövülmesine işaret ediyor. Demirin dövülmesi. E şimdi hepimizin üstüne tozlar bulaşıyor değil mi? Dünyalık dediğimiz hırslar, e, menfaatler ve hepimizin esasında neye ihtiyacı var?
Evet.
Şöyle bir tozlarımızın çırpılmasına ihtiyacımız var.
Evet.
Üzerimize ölü toprağa serpiliyor. Rehavet toprağa serpiliyor. Cehalet toprağa serpiliyor. Bunlar bizi ne yapıyor? Hakikatten uzaklaştırıyor. Birisinin gelip böyle bizi alıp böyle bir silkelemesine ihtiyacımız var.
Evet.
İşte Ramazan geliyor, bizi böyle silkeliyor ve bizi kendimize getiriyor, bize kendimizi hatırlatıyor. İnsan olma cevherimizi bize tekrar sunuyor ve görevini yaptıktan sonra gidiyor. O zaman Ramazan'ın insana bakan boyutları üzerinde gerçekten de çok derinlikli tefekkür etmemiz gerekiyor.
Hocam hangi kelime kökünden bakarsak bakalım hepsi çok derin anlamlar, hepsi e, oldukça güzel anlamlar aslında. Hepsinin Ramazan'da birleşmesi e, bizim için çok güzel bir fırsat aslında. E, kültür sanat hakkında soracağım hocam. Kültür, sanat ve edebiyatın insanlığı güzelleştirme noktasındaki rolü nedir hocam?
Evet. Şimdi tabii bu soru çok değerli bir soru. Ee, kültür, sanat, edebiyat e, ihmal edilebilecek alanlar esasında bunlar. Yani hadi boğuluyoruz, bir şeyleri atalım, kurtulalım dediğimizde attığımız ilk elimize gelen yük, değil mi? Kültürdür, sanattır, edebiyattır. Bunlarla biz bir yere varamayız. Ancak orta ve uzun vadede bir milleti inşa eden yapılar o milletin sanat ve edebiyatıdır. Ve insanı yetiştiren bir ocaktır esasında sanat ve edebiyat. İnsanı güzelleştiren, insanı nazik hale getiren, latif hale getiren, zarif hale getiren bir ocaktır sanat ve edebiyat. Sanat ve edebiyatı alırsak insanı kabalaştırmış oluruz biz. Ancak yaratıcı güzeldir ve güzel olanı sever deriz. Ve yarattığı en değerli mahluk insandır, eşrefi mahlukattır. Çünkü beşer insan olabilme hakkına ve imkanına sahip olan bir canlıdır. O zaman yaratıcının bizden neyi murad etmesi gerekir? Güzel bir varlık olmamız gerekir. Hem kendimizin, içimizin ve dışımızın. Edebiyat ve sanat insana hem ahlaki bir yapı olarak gelir, ruhunu tezyin eder. İç yapısını düzenler. Ama aynı zamanda dışarısını da ne yapar? Tanzim eder. Dışarısını da düzenli bir hale getirir. Edebiyat ve sanatın en güzel kazanımı şudur. Birçok bakış açısı vardır. Ben bunu üç şekilde nitelemeyi tercih ediyorum. Her ne olursa olsun bir şeye biz üç şekilde bakabiliriz. Nedir bunlar? Bir, sempatik bakış. İki, fobik bakış. Üç, empatik bakış. Bize hakikati sempatik ve fobik bakışlar vermez. Fobik bakışlar karşı tarafta hiçbir iyiliğin ve güzelliğin ve doğruluğun olamayacağını kabullenme bakışıdır. Sempatik bakış ise karşı tarafta yanlış olan, kötü olan, çirkin olan hiçbir şey yokmuş gibi kabullenmeyi bizden talep eder. Ancak her şey noksandır, her şey nakıstır, her şeyde güzellik kadar çirkinlik de olabilir, doğruluk kadar yanlışlık da olabilir, kötülük kadar iyilik de olabilir. O zaman öyle bir bakacağız ki karşımıza, empati kurabilme diyoruz ya, empatik bakış. Karşı tarafı olduğu hal üzere görmek.
Edebiyat ve sanat insana menfaatleri ve hazları dışında bakabilme imkanını sunan bir alandır. Dolayısıyla sanat deyince, edebiyat deyince insanları hem içlerini hem dışlarını güzelleştiren, tanzim eden bir düzenlilik hali ama milletler içinde bakınca tarih içerisinde güçlü bir köklerle var olma halini anlamak lazım. Ondan dolayı kültür deyince, sanat deyince, edebiyat deyince e, tüm veçhelerimizle, tüm yapımızla, tüm varoluş hallerimizle o alana sirayet etme çabasını ve emeğini göstermemiz gerekiyor. Niye? İlk sorunuyla bağlantılı. E çünkü biz beşeriz ama insan olma talebindeki beşerleriz. Peki insan olmanın sonu var mı? Yok. Bir yolculuktur çünkü insan olmak. Ee, oldum demek yoktur. Oldum demek yoktur. Arama, bulma ve olma vardır. Ve bu yol bitimsiz bir yoldur. O zaman bu yolun merhaleleri olan sanat ve edebiyata bakmak, orada dinlenmek, orada kökleşmek son derece önemli görünüyor.
Hocam ne mutlu o yolda olanlara diyelim.
Eyvallah.
Ee, hocam eserinizle ilgili bir şey sormak istiyorum. İnsanı Aramak adlı kitabınız. Ee, bize insanın yaşam yolculuğu hakkında ne anlatır hocam? Bizi e, ne ifade eder?
Evet, e, o eserin başlığı insanı aramak. E, yani derler ya, e, her alaya arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. E, felsefe tarihine baktığımızda filozofların esas amacı insanı bulmak olmuş. Ama hangisi bulmuş derseniz, esasında hepsi aramış ve hepsi kendine göre bir insan bulmuş. Ama esasında yolculuk devam ediyor. Yolculuk devam ediyor. Ee, esasında oraya vurgu yapmak için, o yolculuğun kendisine vurgu yapmak için e, insanı aramak e, adı verildi esere. Tabii eser insan olma yolculuğundaki merhaleleri, durakları, azıkları, e, maksatları, gayeleri anlamaya ve anlatmaya çalışıyor. E, dilden bahsediyor. Dil, insan olma yolculuğumuzun en önemli enstrümanlarından bir tanesi. Aile, değil mi? İnsan, insanlık yolculuğumuzun en temel bileşeni. Aile olmadan insan olabilmek mümkün değildir. Çünkü aile insan ocağıdır. Aile son derece önemli. Ahlak, fazilet, erdem bizim bu yolculuktaki azıklarımız. Azıksız bir insan yola çıkarsa ne olur o yol? Tamamlamadan biter.
E, maksat, maksat dediğimiz hangi gayeyle, hangi maksatla biz bu yola çıktık, nereye varmayı umuyoruz? İşte burada da karşımıza Allah'ın rızası çıkıyor. Allah'ın rızası her gayenin üstünde asli gayedir. Çünkü her gaye elde edilir, her gaye elde edilir ve elde edildikten sonra çok büyük bir tatminsizlikle tepkimede bulunur. Ancak öyle bir gaye bulalım ki o gaye bitimsiz olsun. Ab-ı hayat gibi bizi sürekli yolda tutsun. Nedir o gaye? Hepimizi birleştirecek, dünyayı ve ukbayı bir araya getirecek bir gaye Allah'ın rızasıdır.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Bugün oldukça keyifli bir sohbet oldu. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Evet, ben teşekkür ediyorum. Yani e, burada bulunmaktan çok büyük bir e, mutluluk e, hissettim. E, sizinle olmak da e, çok değerliydi. Sizin gibi genç kardeşlerimiz, çok güzel sorular. E, teşekkür ediyorum. E, İnşallah Rabbimizden daha güzel Ramazanlara ve bayramlara bizi eriştirmesini niyaz ediyorum.
Amin diyelim.
İzleyenlere de teşekkür ediyorum bu arada.
Amin diyelim hocam. Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Ramazan Divanı programının bugünkü bölümünde Ramazan ve insanı konuştuk. Konuğumuz Doçent Doktor Muhammet Enes Kala'ydı. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar dileyelim.